Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeniden bir Transformers videosuyla hoş geldiniz. Bugün sizlere Optimus Prime'a yaptığım custom'ı inceleyeceğiz. Ve bu videoda açtığım yeni bir sayfadan bahsedeceğim. Bu bir tasarım sayfası. Dedim ki artık böyle profesyonel şekilde boya yapabiliyorum. Bunu neden işe çevirmiyorum dedim ve bir site açtım. Sitenin ismini de açıklamaya koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz Instagram'ınız varsa. Ve figür önerileri ya da figür boyamak için hangi figürü boyamak istiyorsanız bana fotoğrafını atacaksınız. Kafanızdaki şeyi söyleyeceksiniz. Bana göndereceksiniz. Ben de onu boyayıp size geri göndereceğim. Bugün Optimus Prime'a yaptığım custom'ı inceleme videosu. Şimdi şu şekilde yukarıdan aşağı doğru çıkalım. Şimdi bacaklarına çok dokunmadım ama şuralara beyaz boyalar yaptım. Buralar yanlarda araba formunda çok iyi gözüküyor. Buralarına siyah boyalar attım. Şimdi kafana göre yaptın diyebilirsiniz ama hayır, kafama göre yapmadım. Optimus Prime'ın bir fotoğrafını açtım. Oradan bakarak yaptım. Buralarına tekrar beyaz boyalar attım. Şuralarda görebilirsiniz. Sarı, kırmızı boyalar var. Oraları tır formunda çok iyi duruyor. Bacaklarına geldiğimiz zaman filmdeki kablo bağlantıları kırmızıydı. Fotoğrafında da kırmızıydı. Buraları kırmızıya, bu kısmı sarıya ve bu kısmı maviye. Tekrardan karşı tarafı aynı kırmızı, <clears throat> sarı ve mavi olacak şekilde boyadım. Şu bölgeye dokunmadım. Bu kısmı boyadım. Artık buraya ne deniyorsa. <laughs> Sonra buralara paslanma efekti verdim. Kahverengi ve beyaz boyayla. Kollarına geldiğimizde artık bildiğiniz alev deseni attım buraya. Sonra çevirdiğimizde şuraya beyaz boya attım. Tekrar tır formunda çok işlevli ve çok şık gözüküyor. Kalkanı çıkartalım. Yaptığım en profesyonel ve en iyi custom oldu. Yine aynı şekilde böyle ve bu şekilde beyaz boyalar ve alev efekti attım. Vücuduna geldiğimizde tekrar omuzlarına geldiğimizde aynı filmdeki gibi buraları maviye, buraları da kırmızıya boyadım. Sonra uçlarına tekrar alev efekti verdim. Kafasını bir çıkartalım.
Size yakından göstereyim. Kafasını full gri yapmadım çünkü benim çok hoşuma gitmedi. Beyazlıklar attım, yani grilikler ve gözlerini de bir tık kapalı bir maviye boyadım. Bu şekilde gayet güzel oldu. Kılıcına dokunmadım. Backpack'ini, yani sırt kısmını alüminyum metalle boyadım. Alüminyum metal renginde. Bu bir reklam değildir ama arkadaşlar alacaksanız Selsil'in alüminyum boyasını alın. Alüminyum sprey boyasını. Çünkü aşırı derecede parlıyor. Bakın buralar çok güzel derecede parlıyor ve üstünde boya tutuyor ve çok çabuk kuruyor. Bir de parlamasının yanında bir metalik efekti katıyor. Yani gerçek alüminyum gibi değil. Onu söylemem lazım çünkü aşırı derecede hoşuma gitti boya ve aşırı kaliteli. Yani kenarlara püskürtmüyor. Ve eğer ilk defa sprey boya yapacaksanız arkadaşlar, onlar da kapaklar oluyor. Kapakları çıkarırken kırmamaya dikkat edin. Ve bir de sprey boyayı ilk defa yapacaksanız sprey boyayı yakınından değil uzağından fıst fıst, yani tek tek atmanız daha iyi olur sizin için. Hem figüre güzel bir efekt katar hem de boyanız daha hızlı kurur. Şimdi sırtına geldiğimizde sırt kısmına yine bir şey yapmadım. Bu şekilde normal duruyor. Araba formunda çok güzel, çok hoş duruyor kenarlardaki efektler. Şimdi arkadaşlar tekrardan aynı Optimus Prime'la ama gibi bir tasarım yapmıştım. Bir de kalkanına kenarlarına mavilikler attım. Gayet hoş oldu. Yaptığım ilk custom'ı göstereceğim size. Yani aslında ilk custom değil. Üçüncü olması lazım ama üçüncü olmasına rağmen sprey boyayla ilk deneyimim olduğu için çok kötü. Getiriyorum şimdi. Bu bayağı bir kötü oldu maalesef. Her yeri çıkık, oynuyor. Çünkü sprey boyayla ilk deneyimimdi ve ilk deneyimim çok kötü bitti.
Şu şekilde. Boyutları aynı ama bu çarpılmış Optimus Prime oldu. Bacakları aşırı kötü. Yani aradaki fark çok belli arkadaşlar. Hangisinin daha iyi olduğunu görüyorsunuz zaten. Bunun amacı arkadaşlar, nedeni, bunun kötü olmasının nedeni sprey boyayla hem ilk deneyimimdi hem de nasıl yapacağımı bilmiyordum. Mesela kollarındaki alevler aslında kırmızıymış. Bunda mavi yapmışım. Ya da omuzluklarında çok fazla kırmızılık var. Vücudu işte, ayaklar berbat. Dönüşmüyor zaten. Dönüşse de bile her yeri çıkıyor. Çok aşırı derecede yakın sprey boya attığım için görüyorsunuz. Katman oluşmuş bildiğiniz. Hatta şimdi bir kafasını çıkarmayı deneyeyim bunun. Çıktı. Nasıl çıktı ben de anlamadım. Kafası bayağı kötü. Bu şekilde. Ben normalde bu Optimus Prime'ı Nemesis Prime yapacaktım. Ama bu hali daha çok hoşuma gittiği için böyle kalmasını tercih ettim. Gördüğünüz gibi kafa artık katman oluşmuş kafada. Yani kafa kafa değil. Çok kötü. O yüzden bundan sonra arkadaşlar işimi titizlikle yapacağımdan adım gibi emin olabilirsiniz. Yine bazı yerleri güzel ama çok kötü yapmışım. Ayakta bile duramıyor. Arkaya doğru gidiyor. Neyse, bunu bir göstermek istedim. Çünkü bir yılda ne kadar değişebileceğimi görmenizi istedim. Bir yılda bayağı bir değişiklik olmuş. Ve özenerek yapınca insan her şeyi başarabiliyor. Bunu öğrendim. Evet. <clears throat> Şimdi geldik zurnanın zıt dediği yere, araba formuna. Şimdi bunu araba formuna dönüştürüp geliyorum. Geldim. Evet. Optimus Prime'ımızın araç modu hazır. Gayet hoş ve şık gözüküyor. Gördüğünüz gibi o beyaz far detayları burada çok işe yarıyor. Bu şekilde.
İşte arkasındaki o dediğim stop lambaları burada. Kalkanı burada takılı. Bu şekilde çok hoş duruyor. Bu araç da lisanslı bir araç zaten. Yani filmi izleyenler, elinde oyuncu olanlar bilir. Kılıcı buraya koydum. İsteyenler yukarıda buraya da koyabilir. Ama öyle pek iyi durmuyor. Şimdi gelelim backpack'in rengine. Backpack'in rengi aynı bunun renginden ve bunun renginden alüminyum şeklinde. Aynen dediğim gibi Selsil'in alüminyum rengi aşırı derecede şık ve nasıl diyeyim, çok mütevazi bir renk. Yani her şeye uyabilir. Mesela B'nin şu eklem kısımlarına da yapacağım. B'nin bu eklem kısımlarına da uyar diye düşünüyorum. Ve şuralara, bir de arkasına belki. Arkasına yapmayabilirim de. Ya da Alpha Tri'nin buralarına pek uymaz gibi ama her renge uymuyor gibi de değişik bir renk ama çok hoş, şık gözüküyor ve parlıyor ışıkta yine. Bir dakika. Evet. Bugün zaten koleksiyon tanıtımı gelecek. Direkt koleksiyon yani figür falan. Mesela şu arkadakiler. Bunlar bugün geldi. Bu şekilde. Hoş bunlar da. Tatlı. Pozlayabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Zaten bunun bir tanesini, mor olanı paylaşmıştım. Neden iki tane daha aldınız derseniz moru satılığa koydum. Eklemleri biraz hafifti. Ben de sert eklemli aldım. Zaten satarken de eklemlerin hafif olduğunu belirttim. Neyse. Araç formunda da bu kısımlar işe yaradı. Gayet hoş oldu araç formu. Şık gözüktü. Bu şekilde. Evet. Bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.